Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, Duo rekabetçi Ranked maçı girdik. E, Ömer arkadaşımız arkadaşımızla Ömer arkadaşımla ve maçı kazanmaya çalışacağız.
Çıkarttım bunu yavaş atsam.
Elimizden geleni herkes yapacağız.
Ananı sik. Lan Ali.
Ve
Araba yok.
Chat banı yemişim.
Varil yok kanka.
Neden?
Kanka.
Bilmiyorum.
<laughs> Ya. Geçmiş olsun. Kaç kez yaz yazabilir?
Bilmiyorum, bakacağım şimdi.
Oha. Adam
Ben neden chat banı yedim ki?
Aga yani dua et pan yemeseydin yani.
Üç yaptım.
Dua et tamamen pem pan yememişsin yani. Adamla <laughs> otuz dakikada küfürleştiriz. O video gelecek. O videodan sonra bu bu video bu ananı sikeyim, bu video gelecek.
Eko eko. Ben flash'ı kaldım go. Çok rahatız.
Evet, no flash kolaydı. Ah.
Çok güzel. Tamam bende smoke var. Kan gösterme. Bende var smoke.
Ananınki. Ali ben ne yaptım ya?
Ne yaptın?
Elimdeki lane'i verdim şu an.
Neden ne yaptın?
Gel abi go go go.
Dedim.
Ne yaptın ne yaptın?
Senin
Yo öyle değil ya. Gambe'ye gittik oğlum üst üste.
Ananı sikeyim. Oo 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 oo. Ne yaptın lan sen?
Ha iyiydi iyiydi.
Adam aldı içine beni attı amına koyayım ya.
Bir yerden neydi attı, ben de C T'den attım.
Aynı dedim ya.
Bana dört dört ver. Bana dört dört ver.
Ali ne yaptığımı gördün mü?
Kanka tam tem bak tam ki ne yaptığını bir göster.
Ağzın beşeri infoyu versin aşağı. Oğlum onu alırsın adam salak ya.
Bu hesaptaki olumsuz faaliyetler nedeniyle şu an işin sohbet mesajlarına sınırlama getirildi. Oyun.
Oğlum adam
Beko sen Mid'den canı yok.
Smoke'larını alttan koruyor zaten gel.
Short C C.
Kutuya bakıyorum.
Kutu yok hala. Görmedim kutuyu. Ben niye risk aldım ki ben niye risk aldım? Adam ee, şey A W P. A W P kan risk alma.
Sağ mı?
O bir kişi mi? Adam sol midden ciddi. Ben ne vurdum herife?
Solda.
Ee, Beko adam önünde. Önünde kanşı. Oha.
Oğlum
Bombaya bak, bombaya bak.
Bomba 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 rasyon. Ananı sikeyim, ne yaptın?
Helal be.
Yat oğlum aşağı.
Ya ne yaptın? Tam.
Ee, bir bakayım para kimde var?
Abi
Ee, Hasan mesela bana.
Yat oğlum aşağı.
Aga Mordekaiser geldi ya.
Orada T P atmış oğlum sana. T P atmış ananı bacını ya.
Bu tam mal biliyor musun?
Ama kaç Oo.
Bu tam mal. Tam çek mal.
Dur, biri alt tünel kalsın, T V.
C T iki iki C T.
Jet hadi be amına koyayım.
Çok güzel aldınız.
Oğlum nasıl bakıyorsunuz?
Ya aga ya.
O spo var, spo.
Geldi adam tünel geldi.
Şaka kesin sanıyorsun lan.
Adam içeride.
Aga ya. Of. Beyler kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oğlum kafayı yiyeceğim. Nerede?
Nerede nerede?
Hop.
yüz abone olalım.
Makina.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Abi.
on yedi.
dört sıfır. <laughs> Amına koyayım adam dört sıfır. Bok yedin.
Aa ne? Kimi kesti oğlum orada da?
<laughs> Bok yedin yani adam dört sıfır.
Beko gelsin, dur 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 Kaan gösterme Beko hocam.
Bok yedin yani.
Tamam at flash'ını.
Harbi bok.
Ya amına kodum sala bana salsana.
Devam et abi.
Short bana adam Beko.
Merdivene geçtim, çift zoom açtım, site gözükmüyor. Kutuya bir kere sıktım çıksın diye. Çıkan yok. Körüm, körüm. Çıktı smoke'da, smoke'da elevate iki.
İki tane iki.
Bir tane daha.
Adam Beko benim bitti.
Ne yapıyorsunuz orada? Çok iyi. Helal lan sana. Onunu. Kaç kaç şaka geliyor. E atacak bak. Q E atacak sana. Öldün.
Biri midde yine oradan B'ye geçti, bir şey oldu.
Lan yardım et adama. Q at, bir şey at.
Abi adam B'ye falan geçti.
Ya baba oynadı ya. Baba oynadı ya.
Helal.
O kadar da değil yani. Adamı düdüklerler.
Hızına geçtim. Ananı ya.
Kaan abi. Gir abi, Kaan abi gir. Al silahı
Küfür etmedim oğlum, daha küfür etmedim şey.
Ali ben bu adamı keseyim mi senin için?
Kes oğlum.
Küfür duyamazsınız. İmkanı yok.
Senin için keseyim mi?
Kes oğlum.
Flash ki.
Kesmeyeceğim benim için.
İkinci flashik.
Kesmeyeceğim.
Neden?
Tamam A P gelsin.
Sana ne?
A P'leri olabilir.
Allah Allah, bana ne mi? Hayır amına koyayım sen bana ne bana ne?
Babanacı.
Atladım bir de. Görmüyorum.
Babanacı.
Tamam.
Açtım.
Adam S S ha.
Devam et Kaan abi.
Tamam.
Arabaya dikkat et.
Öldü, site öldü, site vurdum.
Çık da ben atayım amına koyayım, girme mal gibi.
Ninja Canım bir. Beni vurdu.
Arkadan canı yok. Ay canım abi desene canım.
Hasan devam. Çok güzel oğlum, busun sen.
Ali keseyim mi Ali?
Kes aga amına koyayım kes.
Çok güzel.
Oo tam keke bak. Ölmekten bıkmın ipne ya.
Oğlum adama bayağı kötü ya.
Oğlum ne yapıyor o adam?
İyi bari. Kanka hep ölüp duruyor amına koyayım ya. Dört kez ölmüş.
Adamlar iyi değil. Ya bizim Hasan Bekir on iki vurmuş. Bir de global.
Ben adam göremedim ya. Bak onu sikerim.
<laughs> Aa çok abi çok abi.
Ali kestim senin işine gel.
Eyvallah. Ananı sikeyim seni.
Devam ediyorum abi. Direkt koşuyorum abi. Olabilir kanka. Snake olabilir.
Oğlum ne bana başka
Ali bok gibi oynadım, kesemedim senin yüzünden.
Siktir lan benim ne yüzümden. Ben ne yaptım amcık?
Yani flash yemekten sıkıldım ya.
Dive atıp öleceğim izle.
Kanka bu tam tam ne yapıyor amına, hep kendini geziyor. Bir ejderi de alamadılar. Hep ejderdeler.
Dur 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 çıkam.
İkisi de burada.
Nere nere?
Son city, son city. Short'a kurdum.
Canım abi.
Bekle. Ananı sikeyim.
Kıyamet koptu amına koyayım. Devam et.
Amına koyayım.
Ben ne? Bak ha bu oyunu kazanmanızın sebebini söyleyeyim mi? Lütfen ağzına sokmuyorum o yüzden
Ay Ali köpeğine ya. İçeri mi aldın köpeği?
He yok yok. Abim geldi de avlıyor.
Ha.
Yok yok oradan
Bekle bekle abi, abi olabilir bu. Tamam devam et. Devam et şimdi.
Babanacı kanks.
Site'e geçtim. Elevator.
Ya oğlum bak. Ana. Yanlış adamı vuramam. Adamın böyle bir tane arama canı var. seksen yedi ama toplamda on bir canı var.
Alfa oğlum.
Adamı, adamı şortta.
Abi bomba bak.
on üç mü? on bir değilmiş.
Öbürü
Ya bu çocuğu bana vuruyor.
Güzel güzel. Arkadaşlar.
Hep bir de yanıcı geldi Speed, ondan bakalım. Ama birini vurdum çözelim.
Bende para var. Ha bakın.
Tamam, at at at.
Ben onu alayım, ben alayım. Ben alayım. Sana max bizde ben alayım.
Ee,
Tamam, ben yatıyorum ağzını. Hasan burnunu sık. Hasan burnunu sık oğlum. Hasan bana.
Longa git İslam, longa git.
Tamam ben yatıyorum.
Ananı sikeyim senin.
Ya, gene mi ölüyorsun ya? Ezik herif ya.
Ya siktir et ya.
Herif ya.
Ya git lan kendine bak amına koyayım. İki kez ölmüşsün.
Ee, ben gank diyorum oğlum, ne yapayım?
Tamam ben de çok gank yedim oğlum. Videoda izlersin. Sako kaç kez geldi amına koyayım. Bak ki ya, bak ki ya.
Bizden biri mi attı o flaşkı? Oğlum bizden biri inanılmaz.
Lan ne ağladı bu şey?
O kim?
Orada.
Alfa mı?
Orada mı orada?
Ben araba, ben araba, ben ben.
Muanenin amına koyayım.
Oğlum go. Go.
Adam seni ezmiş oğlum Muade. Çok fena.
Ah ezmiş.
Kan bana bırak. Abi de kalaş var, abi de kalaş. Çık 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 çık.
Ananınki şimdi ezdi işte. Abi boku yedi.
Önceden ezdi oğlum bu seni.
Adam sağ. Çok güzel. <laughs> Oğlum. Ay ya neyse terekeden fıcırı gitti.
Ama ben boku yedim şimdi öyle.
Neden yedin?
Helal.
Canıma bak.
Aga senin mallı.
Birinciler öldü mü?
Neden?
O en iyi iki kalmış. Oha. Çok güzel. Kapı. Helal. Helal. Hadi bak globalis.
Çık Şako geldi çık.
Güzel maç.
Tipi geldi bota. Yok gelmedi tam.
Ben ağzını. Ağzını değil mi? Ben ağzını açarım.
Botları gelmiş gelmiş.
Alfa oğlum.
Ben uzuna giderim.
Daha demin yoktu. Vardı lan. Var yok.
Aa tipi geliyor. Tipi geliyor, çıkın oradan.
Öldüm ki ben.
Yine alt tünel
Geldi ya. Morde ölme Kayn ya.
Yapabileceğim hiçbir şey yok Allah. Yani
Ya orospu çocuğu hep fake kill aldı ya.
Helal Hasan'cığım. Helal lan.
Devam et abi, devam et, devam et, devam et. Bir alt tünel. Orası tek. Oyna. Dikkat et, C T smoke çıkmasın.
Takımda çerçez vurmuş lan bizim, baksana.